Merhaba arkadaşlar, size kısaca olanlardan bahsetmek istiyorum. Ben büyük oğluma ödev yaptırırken küçük oğlum halıyı mahvetmiş. İşte ben de burada videoyu hızlandırdım hızlıca. İyonize damla ve leke çıkartıcısıyla beraber halımı ve parkemi temizlemeye çalışıyorum. Hemen hızlıca leke çıkartıcısını halıma sıktım. Ee, halım yumuşarken ben de bir yandan parkeleri silmeye başladım. Burada hızlı hızlı sıkıyorum. Hızlandırdım ben bu videoyu. O yüzden bu şekilde. Yani bayağı da mahvetmiş. Şurada iyonize damla üç dört damla kadar sıkıyorum. Çok fazla değil. Zaten direkt köpürüyor. Suyunun sıcak olması gerekiyor. Çünkü pastel boya bayağı bastıra bastıra çizmiş. O yüzden sıcak suyuna çiz yaptım. Yani soğuk suyuna da olur ama biraz daha böyle bastırmanız gerekir. Ben hiç uğraşmadan sıcak suyuna, kendinizi göreceksiniz hemen anında hiç uğraştırmadan geçiyor zaten. Parkemi e, çok güzel parlattı. E, ranzamı, oyuncak dolabımı, orada bir tane şey vardı, kova kapağı. Onu araba niyetine oynuyordu. Onu gayet de güzel temizledim. Halımda da çok rahat çıktı. Birazdan göreceksiniz. Yani o kadar çok memnun kaldım ki bu Home Bitkisel'in ürünlerinden. Gerçekten benim için tam bir mucize. Ee, orada görünmüyor. Şey de vardı. Hızlı geçtiğim için fark edilmemiş. Tükenmez kalem lekeleri de vardı. Pastel boya haricinde parke şeydeki yataktaki tükenmez kalem lekelerini de şöyle bastırmadan gayet rahat bir iki e, dokunuşta çıkarttı. Herhangi başka hiçbir ürün kullanmadım. Parkede, yatakta sadece iyonize damlalı su kullandım. Halıda leke çıkartıcısını sıktım. O biraz e, kabardı. Leke çıkartısını beklerken tekrar iyonize damlalı suyunu halımı sildim. Şöyle görüyorsunuz, kapakta gösteriyorum. Evet, halıya geldik. Leke çıkartını daha önceden sıkmıştım. Bu kabarmış hali iyonize damlalı suyunda. Bakın, hiç uğraştırmadan birkaç dokunuşla. Yani gerçekten tam bir mucize. Ben bu odayı gördüm, Allah'ım kafayı yedim. Ne burası böyle dedim ama Home Bitkisel'in ürünleriyle gayet rahat temizledim.